Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu hırkayı yapacağız. Alize Puffy Color'ın bu renk ipini kullandım ben. 100 gram 9 metreden oluşuyor bir tanesi. Şimdi ipimizi açıyoruz. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar ben bu hırkayı X small, small bedene uygun yaptım. Siz de daha büyük bedende yapmak istiyorsanız ona göre ilmek sayınızı artırarak ya da daha küçük bedende yapmak istiyorsanız ilmek sayılarınızı azaltarak devam edebilirsiniz. Şimdi ilmeklerimi saydım. Toplam 25 ilmek saydım ben. Bel ölçüme uygun, yani belimin ölçüsünü aldım ve ona göre ilmeği yerleştirdim ve benim belime göre 25 ilmek sayarak 25 ilmeğimi bu şekilde diğer iplerimizin içerisinden geçiriyoruz. Sırt kısmından başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda sırt kısmını yapıyoruz. Bu şekilde çok basit, 2 saatte yapabileceğiniz bir hırka ve gerçekten çok sıcak tutuyor. Bu şekilde hızlı hızlı ilmeklerimizi diğer ilmeklerimizin içerisinden geçiriyoruz. İlk sıramızın sonuna geldik ve şimdi diğer sıramızı aynı şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde oluyor modelde. Sıra ilerledikçe ortaya çıkacak zaten. Hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde ikinci sıramıza devam ediyoruz. Aynı şekilde tekrar ilmekleri ilmeklerin içerisinden geçiriyoruz. Bu şekilde toplam 22 sıra öreceğiz.
Şimdi burada ipimiz bitti. Yine ipimizi birleştirme yapıyoruz. Yeni ipimizin ilmeğiyle elimizde kalan ilmeği bir tutarak diğer ilmeğimizin içerisinden ikisini bir şekilde geçiriyoruz ve sonrasında aynı şekilde devam ediyoruz. Ve şimdi sırt kısmımız bitti. Şimdi ön sıramıza geçeceğiz arkadaşlar. Sırttan hırkanın ön kısmına geçiyoruz. Şimdi ilmeklerimizi toplam 12 sıra bu şekilde aynı şekilde geçiriyoruz. Sadece 12 sıra. Şimdi buradan geri şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ön kısmımızı da toplam 23 sıra yapacağız. Yani arka sıramızdan bir sıra daha fazla yapacağız. Çünkü ön sıramızda en alt kısımda bir kapatmamız olacak. O yüzden bir sıra daha fazla yapacağız. Yaptığımız hiçbir farklı işlem yok. Hep aynı şekilde sadece ilmekleri geçiriyoruz. Gerçekten çok basit bir model. Hırkamızın ön kısmının bir kanatı bitti. 23 sıraya yaptıktan sonra ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi kapatmamızı yapıyoruz. İlmeği ilmek içerisinden bu sefer de yan yan geçirerek kapatmamızı yapıyoruz. Diğer kanatı da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Diğer kalan 12 sıramızı aynı şekilde 23 sıra olarak tamamlayıp en sonunda da bu şekilde kapatacağız.
Bu sonda kalan bir ilmeğimizi kol kısmımızı yaparken bu ön kısımla arka kısmı birleştireceğimiz zaman kullanacağız. O şekilde kalabilir. Şimdi aynı şekilde diğer kanat kısmımızı yapıyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi kol yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Ön kanadımızdan 10 ilmek sayıyoruz ve 10. ilmeğe ilmek içerisinden elimizdeki ipimizin ilmeklerini geçiriyoruz. Geçirmeye başlıyoruz. Toplam ilk kanadımızın 10. ilmeğinden birden başlayarak 24 sıra sayarak 24 sıra bu şekilde ilmeğimizi geçiriyoruz. Şimdi 24. ilmeğimizden geri dönerek toplamda 15 sıra bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi iki ilmeğimizi bir tutup iki ilmeğin içerisinden tek bir ilmek geçiriyoruz. Yani 24 ilmeğimizi 12 ilmeğe düşürüyoruz ve bu şekilde toplam 9 sıra örüyoruz. 2 ilmek içerisinden bir ilmek geçiriyoruz. Bu şekilde birleştirip ilmeğimizi geçiriyoruz. Ve buna da 9 sıra boyunca devam ediyoruz. Ve tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. İlmek içerisinden ilmek geçirerek 9 sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladıktan sonra aynı şekilde kapatmamızı yapıyoruz.
Şimdi kolumuzu katlıyoruz. Şimdi alt ve üst ilmeklerin ikisinin içerisinden de birer ilmek sokuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kol bilek hizamızdan devam ederek hırkanın ön ve arka uçlarına kadar aynı şekilde bu şekilde ilmeklerimizi sokarak devam ediyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra kapatmamızı yapacağız. İki ilmeğin içerisinden birer ilmek geçiriyoruz.